Selamlar dostlar, ben Selman, Cepkolik YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Oppo A9'u inceleyeceğiz. İlk olarak ürünün kutu içeriğinden bahsetmek istiyorum. Şöyle beyaz renkte bir kutuyla geliyor. Kapağını kaldırdığınızda yine içinden ufak bir kutu çıkıyor. O kutu içerisinde de çeşitli dokümanlar var. Telefonla alakalı hızlı başlangıç kılavuzları vesaireler. Telefona erişiyorsunuz. Telefon burada zaten. Ve kapağını kaldırdığımızda, şöyle bir kartonu kaldırdığımızda da kulaklık, telefona takılacak ucu tip C, diğer ucu ise tip A olan bir adaptörümüz, kablomuz ve şarj adaptörümüz. Şarj adaptörümüz de 5 volt 2 amperlik bir adaptör. Yani 10 watt hızında telefonunuzu şarj edebiliyorsunuz. Telefonun 5000 mAh'lik bataryasını düşündüğümüzde 10 wattlık şarj adaptörünün daha iyi bir performans sunmasını, 18 watt, 25 watt gibi hızlara sahip olmasını isterdim açıkçası. Tabi segmentini de düşündüğümüzde bu eleştiri ne kadar yerinde olacak? Bunda siz karar verebilirsiniz. Kutudan aynı zamanda bir tane şeffaf kılıfımız çıkıyor. Bu kılıfı da size göstermek istiyorum. Çünkü önemli bir detay var kılıfla ilgili. Farklı markalar, özellikle Çinli markalar bu tür aksesuarları kutu içerisine yerleştiriyorlar. Bu çok güzel bir avantaj. Ancak bu şeffaf kılıflar özellikle elleriniz terlemeye başladığında gün içerisinde dokunmanızdan kaynaklı olarak üzeri kirlenebiliyor ve şeffaf aynı zamanda parlak oldukları için kiri çok fazla gösteriyorlar. Elinizde tuttuğunuzda da hijyenik olmayan bir cihazı tutuyormuş hissiyatı uyandırıyor. Dolayısıyla Oppo bunu düşünerek sanıyorum ki yan kısımlara, kılıfın yanlarına mat bir yüzey uygulamış. Ve elinizde tutarken hem daha rahat tutuyorsunuz hem de tutmuş olduğunuz, daha çok dokunduğunuz yan kısımlar temiz, hijyenik bir izlenim uyandırıyor. Evet de bu kandırma gibi gelebilir. Yani hani ya kılıf pisse temizle arkadaşım diyebilirsiniz. Ama gün içerisinde kullananlar biliyordur kesinlikle. Bu şeffaf kılıflar çok çabuk kirleniyorlar. Çok çabuk böyle yapış yapış hissiyata kavuşuyorlar. Oppo'nun bunu düşünmesi açıkçası beni mutlu etti. Kutu içerisinde aynı zamanda telefonun ekrana uygulanmış olarak gelen bir ekran koruyucu var. Bu ekran koruyucunun da yine hem üzerine uygulanmış gelmesi hem de kutu içerisine yerleştirilmesi çok önemli bir avantaj. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Gelelim Oppo A9'un tasarımına. İlk olarak arka taraftan başlamak istiyorum. Gerçekten şık bir tasarıma sahip. Arka taraftaki yüzey cam hissiyatlı bir yüzey. Cam olduğunu belirtemeyiz. Plastik karışımlı bir yüzey. Altta çeşitli doküman bilgileri var. Burada sertifikalar vesaireler var. Onun üzerinde Oppo logosu var. Onun üzerinde de Designed for A Series olarak bir yazı yer alıyor. Bu yazıya gerek var mıydı bilmiyorum ama telefona şöyle baktığınızda özellikle dikeyde sıralanmış, dik olarak yazılmış yazılar şık olduğunu söyleyebilirim. Uyumlu duruyorlar en azından. Onun üstünde bir parmak izi okuyucumuz var. Parmak izi okuyucusunun fiziksel olarak bulunması. Çünkü bu segmentte bulunan farklı markaların farklı modellerinde ekran içerisinde parmak izi okuma yer alabiliyor. Ama Oppo A9'da arka tarafta daha önceki eski nesillerde karşımıza çıkan, bundan birkaç yıl öncesinin modası olan parmak izi okuyucu var.
Ancak bununla ilgili şunu belirtmek istiyorum. Özellikle bu tür giriş seviyesi modellerde markalar zaman zaman parmak izi okuyucuyu ekran içerisine yerleştirebiliyorlar ama uygun fiyatlı modeller olduğu için içeri yerleştirilen sensör de uygun fiyatlı oluyor. Dolayısıyla edinmiş olduğunuz tecrübe, deneyim zayıf oluyor. Örneğin geçtiğimiz günlerde Samsung Galaxy A51'i incelemiştim. O telefonun ekran üzerinde parmak izi okuyucusu var. Ancak kullanırken zaman zaman okumama, çok yavaş okuma gibi problemlerle karşılaşıyorsunuz. Ben o sebeple yüz tanımayı kullanıyordum. Ama bu telefonun parmak izi okuyucusu çok iyi çalıştığından dolayı fiziksel bir parmak izi okuyucu ve yılların deneyimi, artık tüm markalar bu parmak izi okuyucuyu güzel şekilde yapabiliyorlar. Dolayısıyla Oppo'nun böyle bir tercih yapması beni rahatsız etmedi. Elbette siz de düşüncelerinizi yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz ama bence fiziksel anlamda görünürde böyle kaliteli, güzel çalışan bir parmak izi okuyucunun eklenmesi benim için bir problem değil. Kamera modülüne geldiğimizde ise üst üste 3 tane kameraya sahibiz. Aynı zamanda flash'ın altında da bir kameraya daha sahibiz ve toplamda arka tarafta 4 tane kameramız var. Ancak burada doğrusunu söylemek gerekirse Oppo biraz rakamlara da oynamış, sayılara oynamış. Çünkü 2 tane kamerayı aktif olarak kullanabiliyorsunuz. Diğer 2 tanesi ise yan destek kamerası olarak çalışıyor. Alan derinliği vesaire gibi konularda destekte bulunuyorlar. Flash'ın altına yerleştirilmiş kamerayı bir kenara bırakırsak, onu destek amacıyla özellikle alan derinliği konusunda kullanacağını düşünürsek telefonun alt alta sıralanmış 3 kameranın 3'ünde de aktif şekilde kullanabilmeyi, ultra geniş açılı bir sensörü de burada görmek isterdim açıkçası. Bu kameraların bir tanesi ultra geniş açılı olsaydı çok güzel olurdu. Ve böylece telefonun sahip olmuş olduğu kamera yetenekleri birkaç kademe daha yukarıya çıkabilirdi. Kamera detaylarına birazdan değineceğim. Dilerseniz tasarımdan devam edelim. Yan tarafta açma kapama butonumuz var. Bu buton üzerine güzel bir detay eklemiş Oppo. Yeşil renkte bir çizgimiz var. Yeşilin tonu da gerçekten güzel yapmışlar. Aynı zamanda bu yeşili arka tarafta kameranın en alt tarafta bulunan sensöründe de görüyoruz. Yeşil renkte yine orada da bir eklenti var. Oppo gerçekten tasarım anlamında güzel telefonlar ortaya çıkartıyor. Sol tarafa baktığımızda ise ses arttırma ve azaltma butonları var. Burada ufak bir detayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Her iki butonu ayrı yapmışlar. Bu da önemli bir avantaj. Özellikle telefonu kılıfla kullanıyorsanız ve cebinizdeyken müzik değiştirme gibi işlemler yapıyorsanız dikkatinizi çekmiştir büyük ihtimalle. Ses arttırma veya azaltma butonunun yerini denk getirmek, bulmak zor olabiliyor zaman zaman. Dolayısıyla ayrı ayrı olmaları bence önemli bir avantaj. Onun üzerinde SIM kart yuvamız var. SIM kart yuvasına hem SIM kartı hem de microSD kart yerleştirebiliyorsunuz. 256 GB'a kadar olan microSD kartlarınızı takarak telefonun hafızasını arttırmak mümkün. Telefonun 128 GB'lık depolaması pek çok kişiye yetecektir diye tahmin ediyorum ama dilerseniz 256 GB'a kadar SD kartlarınızı takarak microSD kartlarınızı yine hafızayı arttırabilirsiniz. Alt tarafa geldiğimizde ise ortada Type-C yuvasını görüyoruz. Artık tüm telefonlarda olmazsa olmaz standart Type-C.
Burada kesinlikle micro USB olsaydı eleştirebilirdim ama Type-C olması önemli bir avantaj. Tabii şöyle bir eleştiri yapabilirim yine. USB 2.0 hızında bir yuvadan bahsediyoruz. Burada USB 3.0'a sahip bir yuva gösterdik. Daha da iyi olurdu açıkçası. Ama rakiplerine baktığımızda da yine benzer standardı uyguluyor rakipleri de. Bu segmentte çok yüksek standartlar beklemek de pek doğru değil maalesef. Sağ tarafta hoparlörümüz var. Stereo hoparlöre sahip telefon çok önemli, çok güzel bir avantaj ve eğer daha öncesinde stereo hoparlöre sahip olan bir telefon kullanmadıysanız aradaki farkı bu telefona geçtikten sonra kesinlikle anlayacaksınız. Hoparlörlerin diğeri ise sol tarafta ahizenin bulunduğu kısımda, telefonun üstünde ahizenin olduğu yerde. İzlediğiniz videoların sesleri stereo ise farkı tam anlamıyla hissedebiliyorsunuz. Bununla ilgili hazırladığım bir video var. O videoyu da şuradan izleyebilirsiniz. Eğer daha öncesinde stereo sese sahip bir telefon kullanmadıysanız aradaki farkı orada sizlerle paylaşmaya çalıştım. Belirttiğim gibi stereo hoparlöre sahip olması çok önemli bir avantaj ve pek çok rakibinde de görmediğimiz bir durum. Bu Oppo A9'da olunması da sevdiğim yönlerden bir tanesi oldu. Sol tarafta Type-C yuvasının solunda mikrofonumuz var. Telefon görüşmelerinde karşı tarafa sesimizin iletilmesi ve video çekimlerinde kullanabilmek amacıyla yerleştirilmiş bir mikrofon. Onun yanında da 3.5 mm'lik kulaklık jackı var. 3.5 mm'lik jack'ın kaldırılmaması önemli bir avantaj. Çünkü rakiplerine baktığımızda bazı rakipler kaldırıp Type-C yuvası üzerinden adaptörle kullanma yöntemine gidebiliyorlar ama özellikle sık sık kablolu kulaklık kullanıyorsanız veya video içerikleri üretmek için böyle bir telefon alacaksanız mikrofonunuzu takmak istediğinizde 3.5 mm kulaklık jackının üzerinde bulunması çok önemli bir avantaj. Gelelim ekrana. 6.5 inçlik HD Plus 720x1600 piksellik bir ekrana sahibiz. Bu ekranın formatı da 20'ye 9. Yani tüm telefonlarda, artık yeni nesil telefonlarda görmeye alışık olduğumuz bir format. HD Plus olmasını eleştirebilir miyiz? Belki eleştirebiliriz. Çünkü PPI değerine baktığımızda da, yani inç başına düşen piksel sayısı da 270. 300 üzerinde olsaydı daha iyi olurdu açıkçası. Bunu belirtmekte fayda var ama şöyle ekrana baktığımızda kesinlikle piksellerin rahatsız etmesi gibi bir durum söz konusu değil. Fazlasıyla yakınlaşmanız gerekiyor. Ama genel anlamda yeterli olduğunu söyleyebilirim. Tabii HD Plus'taki ekrana sahip olmasının şöyle bir avantajı var. Özellikle oyun tarafına geldiğimizde, birazdan oyun tarafına değineceğim zaten. Oyunlarda daha iyi bir deneyim almanızı sağlıyor HD Plus'lık ekran. Çünkü daha düşük bir çözünürlükte oynatması gerekiyor oyunları telefonun. Dolayısıyla HD Plus'lık ekran o tarafta bir avantaj sağlayabilir. Ona birazdan değineceğim. Acaba öyle mi? Ekran 60 Hz tazeleme hızına sahip, aynı zamanda boydan boya bir ekran olarak adlandırabiliriz. Tabi alt tarafta yine rakiplerinde de görmeye alışık olduğumuz bir çene kısmı var. Çene kısmı olarak adlandırılıyor burası. Burası bir tık daha ince olabilirdi belki. Üst tarafta da çentiğimiz var. Damla çentik olarak buraya kamera modülünü yerleştirmişler. Ekran gövde oranı ise %81.75. Belki bir tık daha ince çerçevelere sahip olabilirdi. Hani rakipleriyle de kıyaslıyorum. Özellikle bu alt taraftaki çene kısmı biraz daha ufaltılarak ekran gövde oranı arttırılabilirdi. Videonun başında biraz değindim ama telefonun arka yüzeyi ve yan çerçeveler plastikten üretilmiş.
Ön yüzey ise Corning Gorilla Glass 3 ile korunuyor. 9.1 mm kalınlığa sahip, biraz kalınca bir telefon ve 195 gram ağırlığa sahip, biraz ağır da bir telefon. 6.5 inçlik bir telefon dedik, 5000 mAh batarya var dedik ama hani biraz daha hafif olmasını beklerdim açıkçası. İçerisinde büyük bir batarya var, büyük ekrana sahip, gövdesi büyük ama biraz da ağır geldi. Tabii bunun şöyle bir avantajı var. Telefonu tuttuğunuzda elinizde tuttuğunuz cihazın gerçekten kaliteli olduğunu hissediyorsunuz. Böyle bir izlenim uyandırıyor. Ama özellikle oyun oynarken, film dizi izlerken, tek elinizde tutarken video vesaire çekimlerinde ağırlık bir yerden sonra problem haline dönüşebilir. Oppo A9 renk olarak da iki farklı seçeneğe sahip. Bunların bir tanesi uzay moru, diğeri ise deniz yeşili. Bizdeki renk uzay moru ve videonun başında da zaten söyledim. Gerçekten şık bir tasarıma sahip. Şöyle baktığınızda kesinlikle şık olduğunu belirtebiliriz. Eğer farklı görüşe sahipseniz bunu da yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz tabii ki. Gelelim teknik özelliklerine. Oppo A9 Snapdragon 665 işlemciye sahip. Bu işlemci 8 çekirdekli bir işlemci ve maksimum 2 GHz bandında çalışabilen çekirdeklere sahip. 4 GB RAM'e 128 GB depolamaya sahibiz. 4 GB RAM genel anlamda yeterli olacaktır. 128 GB'lık depolamada kesinlikle pek çok kullanıcıya yetecektir diye tahmin ediyorum. Ki yetmezse de hafıza kartınızı takarak kapasiteyi arttırabiliyorsunuz. Bu da önemli avantajlarından bir tanesi. İşletim sistemi olarak Android 9 ile birlikte geliyor. Genel anlamda akıcı bir deneyim sunduğunu söyleyebilirim. Biraz da oyun performansından bahsetmek istiyorum. Oppo A9'un içerisinde son dönemde popüler olmuş ve yüksek güç gerektiren oyunları indirdim. Oynadım, bayağı bir oynadım, deneyimledim ve genel anlamda yeterli ama daha iyi olabilir mi? Kesinlikle daha iyi olabilir. Bunu da belirtmek istiyorum. Özellikle uzun süreli kullanımda acaba nasıl bir performansa sahip olur? Bunu 2-3 ay kullandıktan sonra da yine aynı deneyimi sunar mı diye kafamda biraz soru işaretleri bıraktı açıkçası. Anlayacağınız bir tık daha iyi bir performansa sahip olmasını isterdim. Özellikle bu HD Plus'lık ekranla. İyi de bir işlemciye sahip baktığınızda Snapdragon 665 gibi bir işlemciye sahip ama belki optimizasyon tarafında belli başlı problemler olabilir. Tabi bunlar da ilerleyen dönemde güncellemelerle giderilecektir diye tahmin ediyorum. 4 GB'lık RAM belki bir tık daha iyi olabilir. 6 GB'lık bir RAM de tercih edilebilirdi. Ama gündelik kullanımda ihtiyaçlarımı karşılasın, uygulamalarda yeterli bir performansı olsun ve temel oyunlarda ihtiyacımı karşılasın diyorsanız memnun edecektir diye tahmin ediyorum. Ama üst seviye oyunlara çıktığımızda PUBG gibi oyunlarda, Call of Duty gibi oyunlarda problemler yaşatabilir. Bunu da belirtmekte fayda var. Oppo A9'un kameralarına gelecek olursak toplamda 5 tane kameraya sahibiz. Bunların 4 tanesi arka tarafta yer alıyor.
Videonun başında da biraz değindim. Bu 4 kameranın 2 tanesini işlevsel olarak kullanabiliyorsunuz. Bunların en azından 3'ünü işlevsel olarak kullanmayı isterdim. Kameraların detaylarına geçecek olursak geniş açılı, yani ana kameramız 48 megapiksellik çözünürlüğe sahip ve 4K 30 FPS video kayıtları gerçekleştirebiliyorsunuz. Full HD'de ise 30 FPS video kaydı gerçekleştirebiliyorsunuz. 60 FPS maalesef yok. Niye olmadığını da pek anlam veremedim açıkçası. Çünkü İşlemcinin performansı buna yetecektir diye tahmin ediyorum. Zira 4K 30 FPS video kaydı yapabilen bir telefondan bahsediyoruz. Bu arada hatırlatmakta fayda var. 4K'yı açtığınızda elektronik görüntü sabitleme pasif hale geliyor. Yani sadece Full HD ve alt çözünürlüklerde kullanabiliyorsunuz. Optik görüntü sabitleme de yok. Bunu da belirtmekte fayda var. Elektronik görüntü sabitlemeyi kullanabiliyorsunuz. Onda 1080p 30 FPS'de. Ön kamerayla da yine 1080p 30 fps video kaydı gerçekleştirebiliyorsunuz. 48 megapiksellik ana kameradan devam edecek olursak kamerayı tam çözünürlüğünde, yani 48 megapikselde kullanmak isterseniz yakınlaştırma yapamıyorsunuz. Çeşitli efektleri kullanamıyorsunuz. Yani anlayacağınız 48 megapiksellik özelliği biraz kısıtlandırılmış vaziyette. Diğer özellikleri kullanmak isterseniz 12 megapiksellik çözünürlüğe düşürmeniz gerekiyor. Ana kamera aynı zamanda 1.8 diyafram değerine sahip. Bunu da hatırlatmakta fayda var. Düşük ışıkta ve aydınlık ortamda yeterli bir deneyim sunduğunu söyleyebilirim. İkinci kameraya geldiğimizde ise iki kat yakınlaştırmaya sahip bu kamera 8 megapiksel sensör çözünürlüğüne sahip ve diyafram değeri olarak da 2.25 diyafram değeriyle birlikte geliyor. Yakınlaştırma olarak kullanabiliyorsunuz. Yani farklı modellerde ultra geniş açı olarak adlandırılan bu kamera bu telefonda iki kat yakınlaştırma olarak tercih edilmiş. Burada karar size kalmış açıkçası. Ben ultra geniş açılı kameraları da çok fazla seviyorum. Hani burada dedim ya, 4 tane kameraya sahibiz. Üçüncüsü de en azından işlevsel olan bir kamera olsaydı ve bununla da ultra geniş açılı fotoğraflar çekseydik bu telefonun kamera tarafına çok daha iyi bir puan verebilirdim açıkçası. Ama sizin kullanımınızda ultra geniş açılı kamera çok önemli değilse onu kendiniz karar verebilirsiniz. Yorumlarınızda merak ediyorum açıkçası. Diğer iki kameramızda ikişer megapiksel sensör çözünürlüklerine sahip. Bunları da alan derinliği gibi özellikler için kullanıyorsunuz. Benim merak ettiğim ve çok anlam veremediğim konuysa iki kameramız aktif olarak kullanılabiliyor. Diğer iki tane niye kamera var? Yani bir tane yetmiyor mu? Ben onu çok anlam veremedim açıkçası. Ön kameraya geldiğimizde ise 1080p 30 fps video kaydı gerçekleştirebildiğini söylemiştim. Aynı zamanda 16 megapiksellik fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Yine portre modu gibi, yüz güzellik gibi modları da içerisinde yer alıyor. Diyafram değeri olarak da f2.0 ile geliyor. Hem ön kamera hem de arka kameranın genel anlamda beni mutlu ettiğini söyleyebilirim.
Arkadaşlar şu anda video kaydını Oppo A9 ile gerçekleştiriyorum. Ön kamerasını kullanıyorum ve görüntü performansı bu şekilde. Düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz. Sesini de yine üzerindeki mikrofonlardan kaydediyorum.
Hava biraz rüzgarlı. Bakalım rüzgara karşı nasıl bir dirence sahip ve aynı zamanda yürürken de böyle bir deneyim vaat ediyor. Şu an ters ışıktayım. Güneş tam arkamdan geliyor ve ters ışık performansı, yürüme performansı ve ön kameranın genel performansı bu şekilde.
Evet dostlar, Oppo A9 bu şekildeydi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer sorularınız varsa yorumlar kısmında sorularınızı bizimle paylaşabilirsiniz. Aynı zamanda düşüncelerinizi de merak ediyorum. Gerek telefonla gerek de video ile ilgili düşüncelerinizi yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Ayrıca kanalımıza abone olarak ve videoyu beğenerek bize destekte bulunabilirsiniz. Sevdiklerinizle videoyu da paylaşabilirsiniz bu arada. Başka bir bölümde görüşünceye dek hoşça kalın.